Arkadaşım bu integral meğerse ne kadar çok işimize yarıyormuş ya. yedinci derste bunun alanı hesaplamasını gördün değil mi? Bak bize hacim hesabını da yaptırabiliyor bu integral. Yani bir eğrinin altında kalan şu sarı bölgenin x ekseni etrafında üç yüz altmış derece çevrilmesiyle elde edilen bu acayip bir şeye benzetemediğim şekil var ya. Şöyle aslında dik tutunca dönere benziyor değil mi? Hani yarım ekmek döner yapıyorlar ya. O şişteki dönere benziyor. İşte bu garip şeklin bana hacmini hesaplatabiliyor integral. Bak çok ilginç. Hani ne işe yarıyor hocam, ne işe yarıyor hocam diyorsunuz ya. Böyle işlere yarıyor. Tabi şu an işinize sadece sınavda yarayacak ama örneğin ne bileyim mühendis olduğunda orada kullanacaksın inşallah bunları. Şimdi gelelim bu hesaba. Hacim hesabı nasıl yapılıyor? Şimdi bir eğri verilecek. A B sınırları arasında bu eğri ile X arasında kalan şu sarı bölgenin X ekseni etrafında üç yüz altmış derece döndürülmesiyle elde edilen şu e, garip şekle, adını koyamadığımız şeklin hacmini şu şekilde bulacağız. Hacim eşittir pi çarpı A B aralığında verilen fonksiyonun karesi. Neymiş efendim? Karesi. Buraya dikkat. Alanda böyle karesi yapmıyordu. Verilen fonksiyonun karesini alırsan çarpı dx. Bunun integralini bulduğunda sonuna pi ile çarptığında işte bu sana bunun hacmini verecek. Hemen uyguluyoruz. Bir tane uçuralım. Gel bakalım. Şimdi şu soruyu sana şekil çizerek de verebilir ya da şöyle diyebilir. Y eşittir x kare eğrisi ile x eşittir iki doğrusu arasında ve x ekseni arasında kalan bölgenin e, x ekseni etrafında üç yüz altmış derece çevrilmesiyle oluşan işte şeklin ya da cismin hacmi nedir diye de sorabilir. Ne yapacağım? Ben bunu üç yüz altmış derece çevirdiğim zaman e tabi şöyle şu şöyle devam edecek. Böyle bir şekil oluşacak değil mi? üç boyutlu bir şekil oluşacak. Bana bir hacim verecek. Neydi formülü? Sınırlarım sıfırla iki arasında. X sınırları belirler. Pi çarpım nerede? Çarpı pi. Fonksiyonun karesi bak y eşittir x kare. Burada fonksiyon x karedir. X karenin karesi. Buna dikkat. Çarpı dx. İşte bu bana sonucu verecek. Yani pi çarpı sıfır iki aralığında x üzeri dört çarpı dx. Tık tık. Heh, şimdi integral olurum. Pi çarpı x üzeri dördün integralini söyle. Hocam x üzeri beş bölü beş. Çok güzel. Sınırların nedir? Hocam sıfır iki. Süpersin. Pi çarpı iki koy. ikinin beşinci kuvveti ne yapar? iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki. otuz iki yapıyor. otuz iki bölü beş. Eksi sıfır koy. Zaten sıfır yapar. Ne uğraşıyorsun? Etti mi sana otuz iki pi bölü beş? İşte şu zımbırtının hacmi bu zımbırtıdır. Bu kadar. Yani korkacak, tırsacak, garipseyecek hiçbir şey yok. Formülde yerine koyuyorsun, uyguluyorsun, buluyorsun. Uçuruyorsun. Arkadaki örneğe geçelim.
Heh, sorular bazen de böyle geliyor. Y eşittir kök x eğrisiyle x eşittir bir ve x eşittir iki doğruları ve x ekseninde sınırladığı bölgenin x ekseni etrafında üç yüz altmış uh, anlatmış da anlatmış. Bak kastetmeye çalıştığı şey şu. Y eşittir x kare eğrisi var ya. Her iki tarafın karesini al. Y kare eşittir x eğrisidir. Yani şudur. Şöyle. Yatay, şöyle yatay bir parabol gibi düşün. Bununla E x eşittir bir ve x eşittir iki doğruları. X eşittir bir doğrusu budur. X eşittir iki doğrusu da budur. Bu eğri x eşittir bir, x eşittir iki ve x ekseni sınırladığı bölge. Yani şurası. Tamam mı? Bunun x ekseni etrafında üç yüz altmış derece çevrilmesiyle şunu bir çubuk gibi düşün. Crank mili arabalarda var. Crank mili neymiş hocam? Ha neyse boş ver sen. Şunu bir çubuk gibi düşün. Bu da çubuğa takılmış. Çubuğu şöyle üç yüz altmış derece çevirince şu şöyle bir e, üç boyutlu şekil oluşturur değil mi? Yani burası da dolar. Hatta burası da böyle şişiktir. Arka taraf da şişiktir. Gözünde canlandırıyorsun değil mi? üç boyutlu bir şekil elde ettin. Bana bunun hacmini soruyor. Hacim eşittir pi çarpı integral. Sınırlarım bir iki aralığında. Fonksiyonum nedir? Fonksiyonum şu. Yani y eşittir x kare. Yani kök x, pardon, y eşittir kök x. Fonksiyonun karesini alacaktım. Kök x'in karesi çarpı dx. İşte bu kadar. O da ne yapar? Pi çarpı bir ile iki aralığında kök x'in karesi x yapar çarpı dx. Aa ne kadar kolay. Pi çarpı x kare bölü iki yapar. Sınırların bir ile iki aralığında. Pi'yi dışarıda tutuyorum. iki koy. ikinin karesi dört. ikiye böl iki. Eksi bir koy. bir bölü iki. Burası ne yapar? üç bölü iki yapar. Pi ile tabii ki çarpıyorum. üç pi bölü iki. İşte bu. Bu cevabın. Anladın mı genç adam? Ya da genç insan. İlla adam demeyeyim değil mi? Bayanlar da izliyor. Ayıp oluyor sonra onlara. Genco diyorum o yüzden. Genco ne demek biliyor musun? Genç bayan, genç erkek. Yani genç insan demek. Herkes kastediyor. O yüzden genco diyorum. üç bölü iki. üç pi bölü iki bunun cevabıdır. Bu da bu kadar. Son soruda da arkadaşlar şunu sorabilir. İki tane eğri arasında kalan bir bölgeyi x ekseni etrafında üç yüz altmış derece çevirir. Oluşan o saçma sapan şeklin hacmini sorabilir. Sorar yani. Böyle sorular da çok geliyor. O zaman ne yapacağız? Bakın o zaman formülümüz şu. Yine A B sınırlarında pi çarpı yapacaksınız. Pi çarpı A B sınırlarında birinci fonksiyonun karesi eksi ikinci fonksiyonun karesi dx yapacağız. Yani iki fonksiyonun karesini birbirinden çıkaracaksın. Peki hangisi birinci? Tabii ki şu bölgede üstte kalan eğri. Bak buradaki mesela yeşille çizilen fonksiyon var ya, o üstte. İkincisi gx, buna hangisi olacak? Altta kalan. Kırmızıyla çizilen gx olacak alttaki. Üsttekinden alttakini çıkaracaksın. Karelerini alarak tabii sonra A B aralığında pi ile çarpacaksın. Olayı bitireceksin. Yapalım hemen. Bak şu şekli x ekseni etrafında üç yüz altmış derece çevirsin. Oluşan saçma şeklin hacmini bulalım şimdi bak. Pi çarpı Sınırlarım. Burası sıfır. Sıfırdan nereye kadar? Aa, üst sınır yok. Tık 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 var aslında burada. Peki bu kaçtır? Bu nokta arkadaşım her iki eğrinin de üstünde değil mi? Ortak kesişim noktaları, yani ortak çözüm kümeleri. Bunu bulmak için şu iki y'yi birbirine eşitliyorsun fonksiyonları. Hani y eşittir x kare ya. Burada. Burada nedir? Kök x. Eşittir kök x'e. Bu ne zaman sağlanır? Ancak x sıfırken ve bir iken. Sıfırken zaten burası, bir iken de burasıdır. Ortak çözümden sınırın bir olduğunu öğrendim. Buluyorum. Çoğu soruda böyle size soruyor, tamam mı? Bunu size buldurtuyor. İki tane fonksiyonu birbirine eşitleyerek x değerlerini bulacaksın. Biri, bu, biri diğer kesimidir, biri de bu kesişimdir. Ha, bazen de şöyle oluyor hatta. Fonksiyonun şu şekilde grafiğini çizmiyor. Diyor ki y eşittir x kare ve y eşittir kök x eğrileri arasında kalan bölgenin diye e, kalan bölgenin x ekseni etrafında üç yüz altmış derece çevrilmesiyle oluşan cismin hacmi diyor. Yani orada sözel verilirse tırsacak bir şey yok. Yine şekli çizeceksin, aynı şey ortaya çıkacak. Neyse devam ediyorum. Sınırları bulduk mu? Bulduk. Şimdi birincinin karesi. Birincisi üsttekiydi değil mi? Y eşittir kök x. Karesini al. Bu fonksiyonun karesi, ya da dur önce yazayım. Y yerine ne yazacağım? Kök x. Karesini alıyorum. Eksi. G fonksiyonu nedir? İkinci fonksiyonum x kare. Onun da karesini alacağım. Çarpı şu büyük parantez çarpı dx. Tekrar yapıyorum. Pi çarpı sıfır bir aralığında. Kök x'in karesi x yapar. Eksi bu x üzeri dört yapar. Dx. Aha da şimdi integralini alacağım. Daha yeni. Pi çarpı integralini alıyorum. Sen söyle. Hocam x kare eksi x üzeri beş bölü beş. Harikasın. Hangisi sınırlar? sıfır ile bir burada. Şunu parantez içine alıyorum. En son pi ile çarpacağım. Tamam. bir yazıyorum. Pi çarpı. bir yazarsam bir eksi bir bölü beş. Doğru mu? Aa, burada ikiye bölmedik. Ya var ya, her şeyi unutuyorsun bak. Üstü bir arttırıp yeni üste bölüyorduk. bir bölü iki dolayısıyla x kare bölü ikiden bir bölü iki eksi bir bölü beş. Eksi x yerine sıfır koyunca bu da sıfır olacak. Bu da sıfır olacak. Bir sıkıntı yok. Eşittir diyorum. Bunu beş ile genişletiyorum. Bunu iki ile genişletiyorum. Pi çarpı beş. iki çıkar üç. üç bölü beş kere iki on. Yani nihayetinde olacağı değer üç pi bölü ondur. İşte o saçma sapan şeklin hacmi budur arkadaşım. Şurada bir bakalım bir işlem hatası yaptık mı? beş, iki çıkar iki, üç. on, üç bölü on. Tak tak tak. Tamam, bir sıkıntı yok. Cevap buymuş arkadaşlar. Böylece bu son soruyu da çözdük. üç renk soruları var. O soru çözümlerini inceleyin bence. Görüşürüz.